Arkadaşlar bugün 2016 model Titanium X Focus aracın kilitli olan özelliklerini açtık arkadaşlar. Özelliklerinden bir tanesi cam süresini 0,5 saniyeye düşürdük arkadaşlar. Normalde 6 saniyeydi. Bunu biz 0,5 saniyeye düşürmeyi yaptık arkadaşlar. Kumandadan basılı tutmadan 0,5 saniyede camlar aşağı doğru iner arkadaşlar. Bir diğer özellik olarak da arkadaşlar korna selamlama. Aracınızın kapılarını bir sefer uyarı verir arkadaşlar. Aracınız kapılar kilitli diye. Normalde kapınızın bir tanesi açık unuttuğunuzu düşünüyoruz. Şöyle açık bırakayım. Kapıyı kilitlediğinizde iki sefer korna bildirimi veriyor bize araba. Burada aracınızın kapılarından bir tanesi açık demek istiyor. Bu şekilde güzel bir özellik. Bir seferde şimdi uyarı verdi. Araç bu şekilde. Bir diğer özellik olarak arkadaşlar ST logo ekledik araca. ST logo bu şekilde arkadaşlar. Sport modu ile birlikte sport modu ekledik bir de arkadaşlar araca. Ayarlar. Sürücü destekte normalde çekiş kontrolü vardı. Şimdi arkadaşlar ESP menüsünde sport modu var. Sport modunu aldığınızda araç çekiş kontrolünü kapatıyor. Daha sonra sport modu olarak araç size aracı artık ESP'den kontrolü bırakıyor araba. Size bırakıyor artık kontrolü. Bunu bu şekilde aktif ettik bunu da. Bir diğer özellik olarak navigasyon özelliğini aktif ettik arkadaşlar. Şuradan ben ESP'den tekrar sport modunu devre dışı bırakayım. Navigasyon özelliğimiz arkadaşlar kol dayamanın altında bir SD kart yerimiz var arkadaşlar. Bu SD kartı yeri boş. Focus'larda, C-Max'larda. Kart bu şekilde arkadaşlar. Kartı geri takıyorum. Kartı taktık. Aracın beyninden navigasyon olarak aktivasyon yaptık. Burada bilgi sistem yazıyordu artık. Navigasyon yazıyor. Şöyle dokunduğumuzda navigasyonu yükleyip bu şekilde navigasyonumuz geliyor. Daha önceden sesli komut olarak navigasyonu almıyordu. Artık navigasyonu sesli komut olarak alıyor arkadaşlar. Bir aracı çalıştırayım.
Komut lütfen.
Navigasyon,
Navigasyon. Komut lütfen.
ihtiyaç noktası,
Nasıl aramak istiyorsunuz? İsme göre mi, kategoriye göre mi?
kategoriye göre,
Nerede arama yapmak istiyorsunuz? Yakında ya da şehir içinde?
şehir içinde,
Türkiye, şehir söyleyin.
Adana,
Nasıl bir şey arıyorsunuz?
akaryakıt istasyonu,
İhtiyaç noktası kategorilerinden birini söyleyin.
tüm akaryakıt istasyonları,
Lütfen bir sıra seçin.
sıra 2,
Örneğin sıra 1 ya da hiçbiri değil.
sıra 2,
Lütfen bir sıra seçin.
sıra 1.
Hazırsanız konuşma düğmesine basın ve varış noktası ayarla deyin.
Varış noktası ayarla.
Yeni varış noktası ayarlanıyor. Rota belirleme başlayacaktır.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi göstergede de geliyor bu şekilde bir aktivasyonumuzun içerisinde bu da var arkadaşlar. Bunu da beyinden aktif ettik. Bir arkadaşlar falan soruyor işte hep aynı yeri falan söylüyorsun diye. Ben bildiğim hani kısa yol olarak bunu tanıtımını yapıyorum. Burada tabii ki isim olarak yazıp da girebilirsiniz arkadaşlar istediğiniz yerde. Çok geniş bir navigasyon. 32 GB'lık hafıza kartında olan bir navigasyondan bahsediyorum. Arabada zaten GPS özelliği var. Bu da aracınızı normal gittiğinizde bu şekilde artık şeyini sağlayabiliyor arkadaşlar. GPS yardımıyla internetsiz, sınırsız internetsiz bu şekilde sağlar. Bu da nerede kalırsanız kalın internet şebeke çekmeyen yerde sizi rahatlıkla oradan kurtarır, çıkartır arkadaşlar. Bunu bu şekilde aktif ettik. Bir diğer özellik olarak hareket halinde kapı kilitlenmesi. Bir diğer özellik kapı kilitlemesi arkadaşlar. 10 km hıza ulaşınca otomatik kapılarınız kilitlenecek. Dıştan artık kimse gelip de şu an kilitlendi arkadaşlar. Navigasyonumuz da gördüğünüz gibi GPS yardımıyla Hareket ediyor arkadaşlar. İnternetsiz. Komut verdiğimiz yere bu şekilde devam ediyoruz arkadaşlar. 120 kilometrede sesli ikaz, ani frende dörtlü yakma, alarm aktivasyonları. Bu aracınızda arkadaşlar titanyum full paket olmasına rağmen bu şekilde eksikleri var arkadaşlar.
400 metre Alparslan Türkeş Bulvarı üzerine sola dönün.
Bu şekilde bayan asistanlığı size yol tarifi verir. Artık internetten telefonunuzun şarjının bitmesi veya internetinizin bitmesi veya internetinizin şebekenizin çekmediği durumlarda bu navigasyonunuz sizin için çok iyi olur. Arka planda müziğinizi dinleyip gene bir yer belirlemeden gidebilirsiniz. Bu da gördüğünüz bir de arkadaşlar burada yolun gidişatına, yol hızına göre size burada uyarıda verir. 50 kilometre hızla gidin diye. Bu şekilde bir uyarılar da yapıyor artık navigasyonda arkadaşlar. Son sürüm F9 arkadaşlar navigasyonumuz. Turgut abimiz
Şimdi sola dönün.
Antep'ten geldi arkadaşlar. Özelliğini aracına kazandırdık. Aracı da güzel bir araçtı ve şimdi daha da dolgulu güzel bir araç oldu. Daha güzel bir yapıya sahip oldu araç. Araç zaten özelliklerle güzel. Özellik varsa araç daha da güzel oluyor insanın gönlünde. Bu şekilde bunları kazandırdık Turgut abimin aracına. Hayırlı uğurlu olsun inşallah. Turgut abime hayırlı uğurlu olsun. İyi günlerde kullansın. Ayağına sağlık.
Teşekkür ederim.
Yanımıza geldi. Bu özellikleri kazandırdık aracına. Hayırlı uğurlu olsun diye
Eline koluna sağlık. Teşekkürler.
rica ederim abim. Baş tacısın. Yapmak isteyen arkadaşlar Adana'da dükkanımız yapabilirler arkadaşlar. Bizimle iletişime geçebilirler. İyi günler arkadaşlar.